Arkadaşlar merhaba, ben Canberk Öztürk. Bugünkü videomuzda sizlere eBay hakkında güzel bir haber getirdim. Kısa tutacağım, bu yüzden sonuna kadar izlemenizde fayda var. Çünkü haber gerçekten güzel, eBay'i olumlu bir şekilde etkileyebilecek bir haber. Ve bu e-ticaret serüvenimize katılmak isteyen arkadaşlar için Amazon olur, eBay olur veya içinde bulunan arkadaşları iyi yönde etkileyecek bir haber olabilir. Haberimiz genel olarak eBay'in CEO'sunun değişmesi hakkında arkadaşlar. Bu CEO'nun neden değiştiğini birazcık araştırma sonucunda buldum. eBay'in sahibi olduğu StubHub diye bir aplikasyon vardı. Bu aplikasyon son zamanlarda, yani eski CEO ayrıldıktan tam olarak 2 ay sonra. Eski CEO Eylül'de ayrılmış. Eylül, Ekim, Kasım, büyük ihtimal aralığın başı gibi falan bu uygulamayı sattılar. Ve bu uygulamanın satılmasında daha önceden gündeme getirdiklerinde eski CEO buna karşı çıkmış. Ama eBay'in yönetim sistemine baktığınız zaman eBay'in CEO'su 4-5 defa değişmiş ve en eski CEO'lar, ilk CEO'lar içerisinden mesela eBay'in kurucusu Pierre Omidyar diye bir adam var. Bu adam 1995'te eBay'i kuruyor. Bu ve bunun gibi 3-4 tane daha adam eBay'in en fazla stoklarına, yani en fazla hisselerine sahipler. Ve bunların sözü geçiyor eBay'in yönetim kurulunda. Ve aynı zamanda bazı yatırım şirketleri var. Starboard yatırım şirketi ve aynı zamanda Elliott yatırım şirketi gibi bazı şirketler var ve bunların da sözü çok fazla geçiyor eBay'in yönetim kurulunda. Ve genel olarak CEO'nun bu adamları dinlemesini istiyorlar. Bu adamları, bu şirketleri CEO'nun kulak vermesini ve onların dediklerini birazcık yapmasını istiyorlar. Bu yönetim kurulundaki kişiler biz bu uygulamayı satacağız, karşılığında 4 milyar dolarlık bir nakiti cebimize alacağız dediklerinde CEO buna karşı çıkıyor. Elimizdeki böyle güzel bir şeyi şu anda satmayalım diye ortada bir karmaşa çıkıyor benim anladığım kadarıyla ve bu nereden anladım? CNBC'nin haber sayfalarından, Business Insider, Investopedia gibi sayfalardan aldığım, okuduğum haberlerle bunları gördüm. Dediğim gibi burada bir karmaşa oluşuyor. CEO da diyor ki ben onlarla aynı sayfada değilim. Yönetim şekilleri bana göre değil demeye çalışıyor kısaca. Ve ben ayrılıyorum diyor, ayrılıyor. Ondan sonra şirketin COO'su, yani Chief Operations Officer diye geçiyor. Tüm bu operasyonlarla ilgilenen, yani dışarıda işte işleri koşturan olabilir. Yani tüm bir adım atılacağı zaman onların hepsiyle ilgilenen kişiye COO denir arkadaşlar. Ana izinler CEO'dan çıksa bile tüm operasyonları, yönetim, dışarıdaki insanların işte personellerin yönetilmesi, takımların kurulmasında COO da büyük bir faaliyet göstermektedir. Ve bunu geçici olarak alıyorlar CEO olarak. Interim CEO diye geçiyor. Ondan sonra bu eleman da diyor ki yeni bir adam bulduk. Bu adam kim? Yeni gelecek olan CEO'dan bahsediyorum. Jamie, soy ismi çok zor.
Ion One diye okunuyor galiba. Jamie Ionone'ı alalım, CEO yapalım diyor. Bence bu tam aradığımız kişi diyor. Ve neden bu adamı seçtiğini tabii ki konuşuyorlar. Çünkü adamın işte karakteristik özelliklerinden bahsetmek yerine birazcık kim olduğundan bahsedeyim size. Bu adam Walmart'ın e-ticaret sitesiyle ilgilenen eski COO, yani Chief Operations Officer, Walmart'ın tüm e-ticaretiyle ilgilenen. Ve aynı zamanda Sam's Club diye bir e-ticaret sitesi var. Çok çok yüksek kazançlar yapan bir e-ticaret sitesi. samsclub.com. Buranın da CEO'luğunu yapmış daha önce. O yüzden altı boş bir adam değil bu yeni gelecek olan CEO. Tam tersi, eski CEO'lardan bile dolu olduğu söylenebilir. Çünkü Sam's Club'ı bir A noktasından alıyor, B noktasına kadar taşıyor ve bu hani herkesin yapabileceği bir şey değil. Ve bunu fark ediyorlar. Takım kurabilme kabiliyeti bu adamın. Aynı zamanda bazı krizler olduğunda, bazı zorluklar olduğunda bu zorluklarla mücadele edebilme kabiliyeti, genel olarak bu tarz karakteristik özelliklerini beğendikleri için bu adamı CEO yapmak istediklerini söylüyorlar. Ve bunu yaklaşık bir ay önce falan, tam olarak işte 20 gün önce falan belirtiyorlar. Ve ondan sonra da yani 13 Nisan'da bunu haberlerde çıkıyor. 27 Nisan'da da CEO geliyor başa. Yaklaşık yani 4-5 gün öncesinde bu Jamie Iannone CEO olarak eBay'e geldi artık. Ve bu adam gerçekten bir şirketi alıp A noktasından B noktasına götürebilen bir adam olduğu açık ve net ortada. Ve adamın söylediklerine gelirsek şunları farkındayım gibi belirtiyor benim anladığım kadarıyla. Diyor ki eBay son senelerde, geçtiğimiz senelerde Amazon'a çok fazla benzemeye çalıştığından dolayı zarar görüyordu. Ve bu yaptıkları şirketin fazla para kaybetmesine sebep olabiliyordu. Yani diyor ki Amazon Amazon'dur. Amazon olarak kalır. eBay de eBay olarak kalır. İkisi farklı şeyler ve eBay'in Amazon gibi davranmaya çalışması yanlış bir şey diyor. Bu yüzden de bunun farkında olması bence güzel bir şey. İkisinin farklı platformlarda, farklı yönlerde yani bundan sonra ilerleyeceğini anlayabiliriz buradan arkadaşlar. Biz Amazon olmayacağız artık dedi bu adam kısaca. Şimdi bu adam ne kadar maaş alacak? Detay konulara gelelim bir de. Senede 20 milyon dolar maaş alacak arkadaşlar. Ve bunun dışında bonusları da olacak. eBay'in CEO'su olmak boş bir şey değil tabii ki de. Stoklarına ne oldu? Bir de onlara bakalım kısaca. Haberleri bunun gibi sitelerden aldım arkadaşlar. CNBC gibi sitelerden ve Investopedia gibi sitelerden okuduklarımı size anlattım bugün. Aynı zamanda StubHub Owner'a baktığımızda StubHub eBay'in de arkadaşlar 4 milyar dolar karşılığında, 4.05 daha doğrusu, Viagogo'ya satıldı. Ve aynı zamanda bu iki büyük yatırımcı şirketi, hedge fund şirketlerine baktığımız zaman bir tanesi Starboard Value, öbürü de Elliott Management Company diye geçiyor arkadaşlar. Öbürü de bu sitelerini merak edenler inceleyebilirler. Şu anda çok önemli değil bizim için. Biz eBay'in stoğuna bakıyoruz. Güncelleyelim burayı. eBay'in stoğuna baktığımızda bu şu anda bir günlük stoğu gösteriyor. Biz 6 aylık stoğuna bakalım.
Gördüğünüz gibi 6 aydır hiç olmadığı yerlerde uçuşuyor eBay şu anda. Ve bu hani gerçekten iyi bir noktayı gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü tam buralarda falan zaten yeni CEO'nun geleceğini açıklıyorlar. Bir anda yükselmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Sonra yeni CEO geliyor. 27 Nisan'da geldi. Yani 4-5 gün öncesinde ve bayağı artıyor eBay'in hisseleri. Bu şekilde bir yıllık olarak baktığımızda da yine gördüğünüz tablo bu şekilde. Bunun detayına inmeye gerek yok. Kısaca şirketin gittiği noktayı şu anda görebilirsiniz. Bu da bizim için önemli bir nokta. Dediğim gibi satıcıları iyi yönde etkileyebilecek hareketler yapacağına inanıyor herkes bu adamın. Ve umarım o şekilde olur. Adamımızı gösterelim bir de son olarak. Kendisi burada. Gördüğünüz üzere bu adam. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Du denkst wirklich, du bist wichtig, wirklich wichtiger als ich. Denkst du wirklich, du bist wichtig? Vielleicht, vielleicht doch, vielleicht auch nicht. Du.